Güzelim. Yüzümüz asık niye? Uykunu alamadın mı yoksa? Hı? Birileri rahat uyuyamamış anlaşılan. Hı? Hı? Ama merak etme, yakında kendi odanda, yeni evinde uyanacaksın. Hadi. Yüzünü yıkamadın sen. Hadi kalk. Ne oldu?
Aa, hadi toplanın artık. Daha çiftliğe gideceğiz, ev bakacağız. Oo, çok işimiz var.
Tamam, tamam Fulya ablası. Zaten bitti işimiz, hazırız biz, değil mi? Hadi bakalım. Fulya para yok.
Yok artık. Oradadır bak iyice.
Hayır yok.
Nasıl yok ya? Tamam. Eve eğer gece hırsız girmediyse burada bir yerde olmalı.
Ben ben odadan geldim buraya. Ajandamı falan çıkartırken çantadan düşürdüm mü acaba? Fulya nerede bu para? Güneş ne var çantanda? İzin verirsen bakabilir miyim? Neden böyle bir şey yaptın? Hı? Niye sakladın güzelim bunu? Yeni bir eve taşınmak istemiyor musun? Başka bir ev de mi istemiyorsun?
Elif, bıraksan inadı. Başka ev aramasan. Ver şu parayı Fırat'a. Madem borçlu kalmak istemiyorsun, sonrasını bir şekilde hallederiz. Şu çocuğu da üzme artık. İçim şişti yani.
Çok mu istiyorsun? Çok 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 mu istiyorsun? Çok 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 mu istiyorsun? Bak bakayım bana. Sen nasıl istiyorsan. Sen nasıl mutlu olacaksın? Kocaman bir sarıl bana. Oh. Hmm. Birileri, birileri çok mu mutlu şimdi ya? Şimdi birilerinin yüzü gülüyor mu bakayım ya? Ha? Hmm.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.